Merhaba kardeşlerim. Geçen videomda ben azıcık utanç verici bir konuyu ele aldım ve biz açık sözlü o konuyu işledik. O da şuydu. Eski Antlaşma'da çeşitli kurallar vardı. Onlardan bir tanesi şuydu. Bir erkek ya da kadın cinsel organından gelen akıntılar olduğunda o kişi çadıra ya da tapınağa çıkıp ibadet edemedi. Ve biz bu kuralları Levililer 15. bölümde buluyoruz. O zaman o duruma düşen bir kişinin ne yapması gerekiyor? Yıkanacak ve bekleyecek. Ve o kuralların arkasındaki mantık şöyleydi. Tanrı kutsaldır. Tanrı kutsaldır ve ona rağmen sizin aranızda olmak istiyor. Tanrı imkansız olan bir şey mümkün kılıp yapıyor. Ve çünkü biz kirliyiz. Ve Tanrı günlük görsel olaylar aracılığıyla bunu ne kadar merhametli ve lütufkar bir şey olduğunu söylemek istedi. Ve bedene gelince Tanrı dedi ki normal bedenin normal halleri var, durumları var ve bedenin anormal halleri ya da durumları var. Ve bu anormal durumlardan bir tanesi işte cinsel organlardan gelen akıntılar, akma durumlarda. Meni ya da adet ya da doğum sırasında. Ve bugün biz yiyecek kurallarına devam edeceğiz. Bence çok enteresan olacak. Ama önce ben Mesih'in söylediği bir ayeti okumak istiyorum. İsa'nın şöyle bir sözü var. İçtenlikle tapınanların babaya ruhta ve gerçekte tapınacakları saat geliyor. İşte o saat şimdidir diyor. İsa Mesih burada bir önceki dönemden söz ediyor ve bir sonraki dönemden söz ediyor. Önceki dönemin bağlamı tabii ki Musa'nın yasasıdır. Ve Musa'nın yasasında orada içtenlikle Tanrı'ya yaklaşan kişiler için kurallar vardı ve gölge gibi simgeler vardı. Ve mantık yine de şuydu. Tanrı kutsaldır. Tabii ki Tanrı'nın görkemi, Tanrı'nın huzuru Sina Dağı'na indiğinde biz kolaylıkla Tanrı'nın ne kadar kutsal ve görkemli, ulu olduğunu gördük, hatırlayabildik. Çünkü şimşek vardı, bulut vardı, deprem vardı, ateş vardı, borazan sesi vardı, duman vardı.
Ama o Tanrı'nın kendi huzuru, Tanrı'nın görkemi sonra tapınağı doldurdu. Ve ondan sonra da çadırı doldurdu. Buluşma çadırını doldurdu. Sonra tapınağını doldurdu. Ve halk bunu hatırlamalı. Tanrı kutsaldır. Ve dolayısıyla kendi kutsallığının hakkı için onlara kurallar verdi. Ve tabii ki o kuralların bazıları bu mesela bedensel akıntıları durumunda bazı kurallar bizim ruhsal halimizi hatırlayan kurallardı. Biz kirliyiz, günahkarız, isyankarız. Ve bazı kurallar bizim çağrımızı hatırlatıyor. Biz kutsal olmaya çağrıldık. Biz İsa Tanrı'ya benzemeye çağrıldık eski antlaşmada. Ve bu kuralların hepsi bizim için bir eğitici olması gerekti. Ve ben bunu Yeni Antlaşma'dan okumak istiyorum. Çok önemli bir ayet. Mesih'in gelişine dek yasa eğitmenimiz oldu. Evet, yasa bizi eğitecekti belli konularda. İkincisi, evet bu simgeler, bu kurallar simgesel durumlar oluşturdu. Bunlar gölgeydiler ve okumak istiyorum. Bunlar eski antlaşmadaki kurallar, tapınma kuralları, bunlar gelecek şeylerin gölgesidir. Aslı ise Mesih'tedir diyor. Ve benzeyen bir ayet var. Kutsal yasada, yani Musa'nın yasasında gelecek iyi şeylerin aslı yoktur. Sadece gölgesi vardır. Evet, bir gölge vardı eski antlaşmada ve sonra aslı ortaya çıkacaktı. Biz bunu öğreniyoruz. Ve sonra İsa Mesih geldi ve İsa Mesih ne yaptı? Çarmıhta akıtılan kanı aracılığıyla ve kutsal ruhun aracılığıyla ne yapacaktı? Tanrı'ya yaklaşanları yetkinliğe erdirdi. Tanrı'ya yaklaşanları yetkinliğe erdirdi. Ve dolayısıyla bu tapınma kuralları ortadan kaldırdı. Çünkü ruh geldi, ruhun zamanı geldi. Bu gölgeler ortadan kaldırıldı çünkü gerçek geldi. Peki bunu söylemekle ben şimdi eski antlaşmaya geri dönmek istiyorum. Ve bu yiyecekle ilgili kurallardan söz etmek istiyorum. Ve bu kurallar sonra okuyabilirsiniz. Levililer bölümü 11. bölümde bulunuyor. Ve yine de burada tabii ki Tanrı tekrar ne söylüyoruz? Günlük durumlarda Benim halkım benim kim olduğumu, onların kim olduğunu ya da onların çağrını hatırlasınlar diye sağladım. Evet, günlük durumlar. Ve burada bu yiyecekle ilgili kuralların aracılığıyla günlük durum nedir? Sofra. Aile sofrası. Ve Tanrı diyor ki siz ailece sofranıza oturduğunuzda bile şunu hatırlayacaksınız. Tanrınız Rab benim. Kendinizi bana adayın ve kutsal olun. Çünkü ben kutsalım. Tanrınız olmak için sizi Mısır'dan çıkaran Rab benim. Kutsal olun çünkü ben kutsalım. Tamam, onu hatırlayın. Bu kuralların amacı oydu. Ve şimdi hayvanlara gelince Tanrı biz bunları ikiye böleceğiz. Normal saydığımız hayvanlar ve anormal saydığımız hayvanlar. Ve nasıl bazı hayvanlar temel özelliklere uyduysa ya da temel örneğe uyduysa ve onlar yemek uygun olduysa biz de Tanrı'nın özelliklere, Tanrı'nın bize verdiği örneğe uyarak yaşamalıyız. O zaman yiyeceklerimiz de bizim görevimizi hatırlatacaktı. Peki bu hayvanlar üç bölüme bölünebilirdi. Birincisi karada yaşayan hayvanlar. Karada yaşayan hayvanlar. Ve Tanrı bu tarz hayvanlara ne dedi? Çatal ve yarık tırnaklı ve gevşek getiren hayvanlar olmalı. İşte bunun için yasaklanan hayvanlar arasında domuz da vardı. Sonra denizde ve akarsularda olan canlılara gelince ve Tanrı ne diyor? Pullu ve yüzgeçli canlılar olmalı. Ve üçüncü kategori gökyüzünde uçan hayvanlar. Ve Tanrı diyor ki yırtıcı olmasın. O kadar basit. Yırtıcı olmayan hayvanlar serbestti. Böceklere gelince Tanrı ne dedi? Ne dedi? Ancak sıçrayan hayvanlar olabilir. Ve bunun hepsine gelince bu hayvanların leşe dokunamazlardı. Leşe dokunarak kirli kılınacaklardı. Peki ben bu yası okuyorum. Ne yapacaklar? Yasaklanan hayvanları yemeyecekler. O hayvanlardan kaçacaklar. Okuyorum. Bunların hiçbiriyle kendinizi kirletmeyin. Bunların hiçbiriyle kendinizi kirletmeyin. İğrenç duruma sokmayın. Kirli duruma düşmeyin. Onlardan uzak kalın diyor. Ama yedilerse yanlışlıkla ya da herhangi bir yoldan dolayı yedilerse ne yapmaları gerekti? Okuyorum. Giysilerini yıkayacak ve akşama kadar kirli sayılacaktır.
Giysilerini yıkayacaklar ve akşama kadar kirli sayılacaklardır. Ne yapacaklar? Yıkayın, yıkanın, yıkayın ve bekleyin. Ve düşünün diyor. Bir hemen ben şey demek istiyorum. Dolayısıyla şey görüyoruz. Bu yani bazı hayvanlar başka hayvanlardan daha hijyenik, daha temiz, yani biyolojik olarak daha temiz olduğu için değil. Hayır. Tanrı sadece halkı simgesel halkına simgesel hatırlatmalar sağlamak için bunu öyle yaptı, uygun gördü. İkincisi bu kurallar, bak dikkat edin. Bu kurallar onların yüreklerini değiştirmeyecekti. Hayır, bu görsel hatırlatmalarıyla Tanrı şey dedi, bak zamanla ben imkansız olanı mümkün kılacağım tam anlamıyla. Kutsal olan bir Tanrı, kirli olan bir halkın arasında yaşayacak. Ve tabii ki zamanla İsa Mesih geldi. Her şeyi tamamlamak için gelmişti İsa Mesih. İsa Mesih'in çok enteresan bir sözü var. Sizin iyi bildiğiniz bir söz. Yol, gerçek ve yaşam benim dedi. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez. Evet, artık yol benim. Artık benim aracılığımla siz Tanrı'nın huzuruna çıkabileceksiniz. İsa Mesih ondan sonra şunu dedi. Onlara da gerçekle kutsal kılınsınlar diye kendimi onların uğruna adıyorum. Evet, ben kendimi adıyorum. Ben çarmıha gidiyorum. Ben Tanrı'nın kuzusu olarak çarmıhta canımı vereceğim. Ben onların günah bedelini ödeyeceğim. Onlar kutsal kılınsınlar diye. Ve o olaydan sonra İsa Mesih'e iman edenler kutsal kılınıyor. Ve dolayısıyla tabii ki Markos gibi yerlerde şunu okuyoruz. İsa bu sözlerle artık bütün yiyeceklerin temiz olduğunu bildirmiş oluyordu. Evet, yeni bir topluluk kılındı. Yeni bir cemaat var. Ve dolayısıyla bu eski bariyerler, eski duvarlar eskide kaldı. Biz artık ruhta ve gerçekte Tanrı'ya tapınıyoruz. Hatta Tanrı öyle arayanları arıyor diyor. Kardeşler, umarım bu videonun aracılığıyla aklınızla Tanrı'yı daha fazla sevmeyi öğreniyorsunuz. Çünkü siz bunu öğrendikçe sevinciniz artacak, coşkunuz artacak ve şu söze seve seve uymaya çalışacaksınız. Babanız yetkin olduğu gibi siz de yetkin olun. İşte bu bizim tutkumuz. Kriz döneminde bile kardeşler, bu bizim tutkumuzdur, bizim onurumuzdur. Görevimizdir ve seve seve yapıyoruz.